Size bir sorum olacaktı. Ee, üç aylar neden önemlidir?
Üç aylar böyle hani diyelim ki mesela hocalarınız sizi imtihan yapıyorlar ya son imtihandan önce, yani vize, vizeler oluyor, ara vizeler. Sizi bir deniyor, şöyle bir sizi sarsıyor böyle. Hazırlan, hadi daha çok oku, daha çok oku. En son final imtihanları oluyor. Mesela üniversite imtihanına gireceksiniz. Hayatınızda en önemli imtihanlardan biri o. Ama lise, ortaokul, ilkokuldaki bütün okuduklarınız o en son imtihanı kazanmak için bir yoldur. Şimdi üç aylar da buna benziyor. Recep, Şaban ayları en zirve ayı olan Ramazan ayına sizi kademe kademe hazırlıyor. Birdenbire sizi içine almıyor bu işin. Siz kademe kademe, aşama aşama hazırlanıyorsunuz. Birdenbire kendinizi Ramazan'da buluyorsunuz. Yani hayatın en önemli imtihanı diyelim ki üniversite imtihanı ise mesela e, manevi dünyamızın en önemli basamağı da Ramazan ayıdır. Bunu buna benzetin. Bu şekilde bir hazırlık safhasıdır çünkü.